Arkadaşlar herkese merhaba. D M'den çok fazla mesaj geliyor bize. Özellikle annelerden. Ee, çocukla karavan hayatı nasıl, neler yapıyorsunuz? Karavanınızın iç dizaynı, ee, özellikle küçücük karavana bir aile nasıl sığıyor? Bunu soruyorlar bize. Her birinize tek tek dönmek yerine e, biz küçük bir video çekmek istedik. Videoda daha güzel hem görseli görmüş olursunuz, hem de sizin sorularınıza daha güzel yanıtlar vermiş oluruz. Ama ama öncesinde biz buradan e, N K Karavan'a çok teşekkür etmek istiyoruz. Karavanımızı N K Karavan'dan aldık. Özellikle Murat Bey, Şevket Bey ve Duygu Hanım. Sizleri çok seviyoruz. Çünkü bizim isteklerimizin her şeyini hemen hemen e, bizim isteklerimizin hiçbirini geri çevirmeden hepsine evet dediler. O yüzden çok memnunuz ve karavanımızı size gezdirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle oturma grubundan başlayalım. Bu kısım minderleri alındıktan sonra burası bir yatak oluyor. İki kişi burada çok rahatlıkla yatabiliyor. Hatta gerekirse e, iki çocuk bir anne de sığabiliyor ama hani iki yetişkin daha rahat. Alt kısımlar baza olabiliyor. Burası bizim için çok e, can kurtarıcı oldu. Çünkü alt kısmına bayağı bir şeyler sığdı. Burası bizim oturma grubumuz. Burası bizim salonumuz. Özellikle şu kısımları biz sonradan istedik. Burası benim e, çok işimi görüyor. Burada anahtarlarımız, özel eşyalarımız. Şöyle minik dolaplar yaptırdık yanlarına. Şu kısmın aynısından yine karşı tarafa yaptırdık. Dediğim gibi orası bizim için inanılmaz güzel oldu. Burası bizim şirin mutfağımız. Şirin ama e, bayağı bir erzağımızı alan küçük mutfağımız. Üst kısımlar bu şekilde dolap. Bayağı bir malzememi aldı. Yine alt kısımlar kaşıklığım. Burası da yine derin dolap. Altta küçük bir dolabım var. Dediğim gibi bu benim bayağı bir işimi görüyor. Bu tarafta çocuklarımızın giyinme dolabı. Aslında baktığınızda küçük detaylar ama e, bir ailenin gerçekten çok önemli olduğu detaylar. Şu dolap olsun, küçük dolaplar olsun ya da yan dolaplar olsun. Kesinlikle bunlar bizim çok çok işimize yaradı. Dolabımız, buzdolabı küçük ama günlük ihtiyaçlarımızı alabiliyor. Yine altında küçük bir dolabı var. Bu şekilde.
Ve yine evimizin en güzel kısmı olan ranzamız. Burası çocuklarımızın yatak odası. Tabii ki kadınların her zaman sözü geçtiği için kızım üst katta kalıyor. Oğlum alt katta kalıyor. Ee, ama şöyle bir şey oldu. Biz bir hafta boyunca burada kaldığımız müddetçe kızım bir akşam naz yaptı. Anneciğim ben seninle uyumak istiyorum. Beraber e, üst katta uyuduk. Yani iki kişi aslında buraya çok rahat sığabiliyor. Eni yetmiş santim, uzunluğunda bir doksan. Bir anne kız çok rahatlıkla kalabiliyor. Çocuklarımız üç buçuk yaşındalar. Dekor amaçlı olarak da buraya bu tarz. Bunlar ne ipiydi?
Keten.
Keten ipi. Keten ipi sardık. Burası da banyomuz. Hem V C içerisinde hem de duşakabin olarak e, kullanıyoruz. Burası da gerçekten bizim için çok yararlı bir bölüm. Bir de çok önemli bir detay var. Özellikle ev hanımları için olmazsa olmaz kesim tahtası. Şöyle. Bu gerçekten çok yararlı. <clears throat> Yani hemen hemen bir tezgahın yarısını burada kullanabiliyorsunuz. Burası gerçekten çok güzel oldu. Kapatalım. Ve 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 karavanımızın en güzel yeri nedir biliyor musunuz? Gece olunca her yer simsiyah, karanlık ve yıldızların altında. Yıldızları seyretmek inanılmaz güzel oluyor. Bu şekilde. Cam kısımlarını da anlatalım. Ee, perde kısmı bu şekilde çift olarak kullanılmış. Bir tarafı şu şekilde perde, diğer tarafı da sineklik olarak kullanıldı.
Ben de oynayabilir miyim? O da parça, ben onu bilirim. Ama ben de oynayayım.
Bu da çok güzel. Yine aynı şekilde bunu kapı için de uyarladık.
Bilirim.
Yine sineklik e, kapıda da bu şekilde mevcut. Bir saniye anneciğim. Tamam. Son olarak da e, en çok sorulardan e, biri elektrik nasıl, suyu nasıl ya da e, ocak nasıl kullanımı. Şimdi ocak küçük tüp. E, bazalar dış yanlardan açıldığı için, dış kapakların açıldığı için e, tüpü dışarıya koyduk. Şu şekilde hiçbir problem yaşamadan Açıp ve her ikisini de kullanabiliyoruz. Tüpümüz dışarıda. Elektrik içinde güneş enerjisi kullanılıyor. O da karavanın tepesinde. <laughs> Gündüz güneşi toparlıyor. Bizim e, günlük ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Nedir günlük ihtiyaçlarımız? Tablet, e, telefonlar, iş telefonu, e, eşimin ve benim telefonum ve buzdolabı. Yani bizim yeterince günlük ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Su da e, bazanın altında yüz litrelik bir su bidonumuz var. Suyumuz da bittiği zaman da yine e, çeşme olan yerlerden dolduruyoruz. Bu arada son olarak da tavan göstermek istiyorum. Yine tavanda da bu şekilde perde kullanılmış. Yine karşısında sinekliğe. Bunlar aslında çok ince detaylar ama bizim işimize çok yarayacak olan detaylar. Bu kadar. Biz nereye? Evimiz oraya. Evimizi çok seviyoruz. <laughs> N K Karavan'a çok teşekkürler. Görüşmek üzere.